Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sizlerle beraber bugün e, ismini unuttuğum bir şey çekiyoruz.
Sizlerle beraber. <laughs> Evet.
Zor olsun abi. Oh my god. Bu mu bu mu? Bu daha abi.
Bu evet.
Her zaman bunu oynuyorum ha. Zor arkadaşlar.
Evet.
Şimdi Blake diye bir yarışçı var. Onu yenmeliyiz.
Evet.
Beyzbolcu. Ben de birazcık şunlara basalım değil mi? Bak buna basalım.
Evet.
Bir de şuna basalım. Bir de şuna basalım. Bir de şuna basalım arkadaşlar. Şuna basalım. Sonra şöyle yapalım arkadaşlar. yüz liramız var arkadaşlar. Hemen şunu alalım. Hemen arkadaşlar. Arkadaşlar hemen eşyaları alacağız. Hemen kontra atak yapmalıyız. Yaparsak da rakiplerimizin üstüne geçeriz. Ya piç Enes. Keseceğim ben de.
Siktir git.
Siktir git. Şerefsiz.
Neyse videoyu baştan başlatalım.
Hadi ben hadi.
Hadi.
Hadi ben de.
Oğlum ben ne yapacağım?
Hadi oyunda savaş.
O zaman ben de biraz yok.
Aferin aferin aferin. Okçu e, sen bunlara bas. Savaşçı getir bize. Hadi savaşçı getir. Ya onlar ama eşek misin? Full bunlara bas. Kılıççıya bas full. Aferin lan okçu. Sadece bu okçu akıllı. Tamam lan bırak, bırak bas dediğinde basarsın.
Dört.
Azıcık geri çekileceğiz. Okçuları sağlam bunları.
Arkadaşlar. Kazanmamız için abone olun.
Aa, Dur ben sopayı açacağız.